Sevdana yandım yemin ederim Senin yolun benim kaderim Hem mutluluğum hem kederim Sensin yine seni severim Gönül verdik aşkına, uğruna savaş buna Allah ömür verirse yolum dik yokuşlara Çocukluktan hatıra, cimbomun bana kalan Yanar bu şehir yanar, vasiyet mezarıma Koy sarı yiğidin harcı değil Kulağı sar eden, bu nazlı nameler Mezarıma koy sarı laleler Ölümün yanında sensizlik daha beter Galata saray her yiğidin harcı değil Kulağı sar eden, bu nazlı nameler <Sessizlik> Sevdana yandım yemin ederim <Sessizlik> Sahibisin kalbi senin